Burak Bey'i tebrik ederim. Yüreğinize sağlık. Gerçekten sağlık.
Evet.
Yaşatmışsınız sanatçımızı.
Herkesin emeğine sağlık.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Hepinizin eline sağlık çocuklar. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sen zaten
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim oğlum. Çok sağ ol canım benim. Çok sağ ol. Sen de benim bir oğlumsun yavrum benim. Çok sağ ol.
Cansın. Sen sağ ol.
Ellerine sağlık. Ruhuna sağlık. Yüreğine sağlık.
Görüştürene şükür.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol canım benim.
Çok güzel olmuş.
Çok güzel.
İnan buna.
Çok.
Ben burada bak bir şey söyleyeceğim.
Ve siz
Hareketli.
Ben burada ben doksan dokuz yılından sonra abimle beraberdim. doksan dokuz yılındaki olan yaşadığım her şeyi gördüm. Yani ben ben daha demin otururken kızım bakıyor, annesi dürtüyor.
Hastanede, yalnız hiç Falan koymadınız?
Acaba ağlayacak mı, gözyaşı olacak mı diye.
Daha çok karısıyla ilişkisine.
Ben iki bin on dörtte iki bin on dörtte Temmuz'da abim vefat ettikten sonra toprağa koyduktan sonra inan bana benim gözyaşlarım kurudu.
Yani Gül'le Senem'le ilişkisine yönelik orada. Yani oraya merkez. Planlı bir şeydi.
Bitti. Ben İstanbul'a gelmemeye yemin etmiştim.
Senem'le ilişkisine
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Her ay geliyorum, üç haftada bir geliyorum. Levent'ten geçerken kafamı çevirip bakamıyorum biliyor musun? Ben oraya gidemiyorum işte.
Bravo Burak.
Gidemiyorum. Hakikaten gidemiyorum. Eyvallah.
Yüreğine sağlık.
Emeğine sağlık. Hakkını helal et. Hakikaten çok güzel. Hadi geçelim.
Çok güzel.
Allah razı olsun. Derdini ağlamak değil mi?
Burak, Burak Bey.
Burak abi çok güzeldi.
Şey, Ferhat'ın kızı.
Benim kızım abimi hiç, hiç görmedi.
Çok, Hiç görmedi.
Öldükten, öldükten üç ay sonra.
Babaanne lütfen görebilir miyim? Babaanne lütfen görebilir. Bak işte amcan oynadı. Bu da senin amcan. Tamam mı? Yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ay canım.
Burak abi çok iyiydi.
Ağlamayalım. Of güzelim benim.
Sen de asıl çok yakışıklı oynadın ya. Çok güzeldin.
Tamam alırız anne.
Güzeller güzeli.
Hep beraber bir şey yaparız. Bülent, sen, ben, Ferda, İsmet, Burak.
Ben teşekkür ederim.
Burak bir dışarıda annem, ben.